Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hamilelik planlayan anne adayları için 5 maddede hamile kalmadan önce yapılması gerekenleri anlatacağım. Bu anlattıklarım hem kendi tecrübelerimden öğrendiklerimi hem de yakın çevremden aldığım tavsiyeleri içeriyor olacak. Öncelikle videomu izleyen ve umut dolu hayallerle yola çıkan anne baba adaylarını şimdiden tebrik ediyorum. Çok sabır isteyen ama bir o kadar da mutlu eden bir sürece girdiğinizi söylemek isterim. Dilerim yolunuz huzurlu ve deneyiminiz keyifli geçer diyorum ve madde 1 ile başlıyorum. Madde 1. Stresten uzaklaşın. Stres aslında çağımızın en yaygın sorunu ve vücudumuza etkileri hepimizin malumu. Psikolojimizden iç organlarımıza, cildimize ve hatta saçlarımıza kadar verdiği zararlar yaşam kalitemizi ciddi anlamda düşürüyor. Yapılan bir çalışmaya göre hamilelikte yaşanan stres plasentada değişiklik yaratıyor ve bu da bebeğin nöro gelişimini yani beyin fonksiyonlarını etkiliyor. Hatta doğum sonrasında etkiliyor. Yine başka bir çalışmaya göre hamilelikte yaşanan stres çocuğun hiperaktif olmasına, duygusal problemler ve davranış bozuklukları göstermesine sebebiyet veriyor. Aynı zamanda kronik rahatsızlıklara olan yatkınlığı arttırdığı bulunmuş. Sağlıklı bir gebelik için öncelikle sizi ve ailenizi strese sokan maddeleri belirleyip bunlardan olabildiğince uzaklaşmanızı öneririm. Hayatınızdaki stres unsurlarını nasıl belirlersiniz ve bunları nasıl hayatınızdan çıkarırsınızla ilgili böyle kısa tavsiyelerimin olduğu bir videoyu sağ üst köşede paylaşacağım. İzlemek isterseniz şuraya tıklayabilirsiniz. Madde 2. Sigara, alkol ve kafeinden uzak durun. Sigara ve alkolün yumurtalıklarının az çalışmasına ve sperm sayısında azalmaya sebep olduğu ve aynı zamanda gebe kalmayı %40 oranında düşürdüğü kanıtlanmış. Dolayısıyla hamilelik planı olan anne ve baba adaylarının sigarayı en az 3 ay öncesinden bırakması öneriliyor. Kafeinle ilgili olarak da günde bir fincan kahveyle sınırlamanın uygun olduğu söyleniyor. Madde 3. Beslenmenizi düzene sokun. Beslenme, sağlıklı gebelik, bebeğinizin sağlıklı doğması ve gebelik sonrası psikolojinize kadar etkiliyor aslında. Aslında en başında yumurta ve sperm kalitesini arttırıyor. Dolayısıyla mümkünse bir diyetisyen takibiyle veya yediğimiz sebze, meyve ve protein oranını dengeleyerek, yani dengeli beslenerek vücut ritmimizi düzene sokmak çok rahat ve sağlıklı bir hamilelik geçirmenizi sağlayacaktır. Yine dengeli beslenme ile ilgili ufak önerilerimin olduğu videoya buradan ulaşabilirsiniz. Madde 4. Check-up yaptırın.
Kan tahlili yaptırmak, vücudumuzdaki eksik vitaminleri ve mineralleri belirleyerek doktorunuzun önerisiyle belki bir B12 veya D vitamini gibi takviyelerle beslenmenize destek olmak hamile kalmadan önce yapmanız gereken en önemli şeylerden biri. Bir de folik asit alımı fetüs gelişimi için çok önemseniyor. Bu nedenle hamile kalmadan en az 2 ay öncesinde alınmaya başlanması öneriliyor. Ben de öyle yapmıştım. Ayrıca herhangi bir metabolik, kronik rahatsızlığınız varsa bunları belirlemek ve yine doktorunuzla bir yol haritası çizmek çok önemli. Aynı zamanda jinekolojik muayenenizi de mutlaka yaptırmanızı öneririm. Madde 5, ufak egzersizleri rutininize alın. Bu belki kısa bir yürüyüş olabilir, belki evde yaptığınız küçük bir nefes çalışması, belki de yoga. Sadece 15 dakikalık egzersizin, özellikle açık havada yapılan egzersizin parasempatik sinir sistemini yani ruh sağlığını düzenlediği kanıtlanmış. Yani sağlam kafa sağlam vücutta bulunur dediklerinden. Dolayısıyla ben bunu da çok önemsiyorum. Bu saydığım 5 maddeyi bir rutin haline getirirseniz hamileliğe hem ruhsal hem de fiziksel olarak artık hazırsınız demektir. Her şey gönlünüzce olsun, yolunuz su gibi berrak olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.